Merhabalar arkadaşlar, ben WeXra. Bugün duosuz, ekipsiz, solo olarak oyuna gireceğim. Nasıl bir ekip arkadaşlarıyla karşılaşacağım? Troll mü olacaklar, toksit mi olacaklar? Buna bakacağız. Çok moralimi bozan bir tabloyla karşılaştım. Bu tabloyu sizinle de paylaşmak istiyorum. Ve burada şunu söylemek istiyorum ki ben bu oyunu eskisi gibi oynamaya başlayacağım. Eğimimi gelişeceğim, poligonlara gireceğim. Çünkü çok moralim bozuldu ya. Ciddi anlamda çok moralim bozuldu yani. Hemen kameramızı küçültelim. Şimdi bakın bu hesabı gümüşe attı. Çünkü benim rank kasma gibi bir derdim yoktu artık. Trollerden ve toksiklerden sıkılmıştım. Gold'da böyle platla dolanıyordum. Buradan kısım kademesi 7. bölüme girdiğimiz zaman bakın yücelik, Diamond 3, Diamond 2. Buraya girdiğimiz zaman yücelik, Diamond 3, Diamond 2. Yani ben yüceliğe çıktıktan sonra dedim ki tamam, bu benim için yeterli. Şu an anladım ki gerçekten aim'imi çöp etmişim. Vuramıyorum hiçbir şekilde. Önceden HS atıyordum, şu an HS atamıyorum. Her gün poligona gireceğim ve çalışacağım. Bunun da üstesinden geleceğim. Yüceliğin de üstüne çıkacağım. Sizden tek isteğim bana destek olmanız, abone olmanız, like atmanız. YouTube kanalımda Discord sunucum var. Oraya da gelirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi seyirler diliyorum. Benim bu videoyu yapmamın amacı hem gameplay'liğimin hem de aim'imin ne kadar kötüleştiğini görün diye. Yani çok iyi oynuyorum diye bir iddiam yok şu an. Gümüşten tekrardan yüce olmaya çalışacağım. Bunun için çalışma yapacağım. Ben ve siz nereden başladığımı görün, nereye gideceğimi görün diye bu videoyu çekiyorum. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Kanka kim ne alacak göstersin, ona göre kitleyelim. Ay ben bu haritada hiç oynamadım.
Amına koyayım, bu harita ne ya?
Söyleyemiyorum böyle. Kanka benim burayla ilgili hiç bilgim yok.
Oğlum takım iyi ya.
Kanka bir smoker'ımız eksik ya. Fade veya Sova değiştirebilirse çok iyi olur. Lan! <laughs> Tamam ent kanka, sağ ol. Böyle biraz aydınlatayım mı kendimi bakın. Hop. Daha aydınlık.
Birader ben şarkımı da açtım.
Selamünaleyküm. Benim sesim geliyor değil mi kanka?
Şansı yok. Geliyor geliyor.
Tamamdır. Arkadaşlar ilk elden kurt mu istersiniz, can mı istersiniz?
Allah'tan sağlığını kardeşim.
Can. Eyvallah canım. Şimdi bu harita değişik bir harita usta. Bu buradan bir yerden zıplanıyordu. Neyse şuradan bir pik alalım.
B var. B B B B B.
Buraya yok.
Biri işaretlendi.
İyi hocam. İyice. Elinize sağlık arkadaşlar. Oğlum bendeki bu kibarlık ne böyle ya?
Senin de sağlık.
Acaba burada Marshal kullanabilir miyiz? Şu B kısmı biraz uzun gibi ama mid var. Burada Marshal gider mi ya?
Kanka pek işlevsel olmuyor ya.
Değil mi? Çok karışık çünkü burası.
Sadece midde bir tık yarıyor. Onun dışında fıs.
Ben bir şerif alayım o zaman ya.
Clove kanka aynı yere smoke atma şansın var mı?
Var.
Mid bakıyorum.
Hepsi burada beyler.
Hepsi A, hepsi A.
Dönüyorum o zaman, mid sizde.
Pusmuş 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 kutu arkası.
Burada iki.
O bende.
Ben ne amına koyayım karambol ölüp duruyorum böyle ya. Çok ciddi bakıyorum değil mi? <laughs> Oğlum ya. Vallahi gümüş attı lan beni. Hak ettim ama ben bunu. Ben bunu hak ettim.
Biri işaretlendi. Bir düşman kaldı.
<laughs> Nasıl keklik gibi duruyor.
B var.
Bitmiştir. Şahin uçtu.
105 yedi Sky.
Bir düşman kaldı.
Info. Bu ne? Benim hiç bundanım olmadı. Benden ötürü mü be? Senden ötürü be. Evet, bir kalkan bir kuş alalım. Hop, ben şöyle şuradan bir pikleyeyim ya usta.
Abi burayı yine tam bir orospu çocuğu ya. Bak bir saat baktım oraya ya.
Spike ortada.
Nasıl lan? <laughs> Özellere kaççı gibi indi çıktı adamım.
Kanka bak o Reyna o eğimle beni nasıl vuruyor 3 eldir, kafayı yiyeceğim ya.
Daha demin şuradan birisi pikledi arkadaş. Şurayı düşürürüz gibime geliyor ama.
Bak balkon var. Helal dikkat et.
Ben seni open sikeyim be Chamber be.
Bakıyorum.
Abi şuna bak, labirent gibi yer ya. Adam her yeri pusmuş olabilir. Bunların hepsi benim gibi düşen insanlar olabilir bu arada.
Bir daha var, bir daha var. Şurayı kaparsan.
Balkon atıyorum.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Hmm.
Var yakın.
Oo.
Şahin uçtu. İzini buldu. Şahin uçtu. Kör oldu.
100, 100, 148 konuşamadım lan. Side içine TP attı.
Spike yerleştirildi.
Balkon.
Birini buldum.
Sky'ın iki canı var.
Bir düşman kaldı.
Şurada biri var.
Gelecek olan var mı? Sulayayım mı?
<laughs> Beklemiyordum. Çöz çöz kanka.
Kapandı mı? Heh, kapanmış.
Ah, ah, ah. En sevdiğim. <laughs> Ama Phantom'un bu şeyi güzel yani. Bıçağını sevmem bunu. Adını da bilmiyorum. Oyuncak diyorum ben bunu. Aa, kapı. Burada kapı var. Kanka mit. Mit 2. 2 mit.
Mid var.
Kapı kırarlar mı acaba?
Mevta. Şahin uçtu. Kör oldu. Hedef yerde. Şahin uçtu. Kör oldu. Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Helal lan size. <laughs> Çok güzel oynadım usta. Ama silahım gitti ya. O zaman bunu alalım.
Kanka parası yoktur herhalde ama.
Hadi bir daha, hadi bir daha, hadi bir daha, hadi bir daha. Bu sefer yemezler ama.
Gemi atayım.
Bakayım. Fade'in orada info yok.
Av vakti.
Mid boş.
Spike A'da düştü.
TP attı.
Çöküyor. İkisi işaretlendi. Üçü işaretlendi. Şahin uçtu.
Bakma.
Bir düşman kaldı.
Burada o ya.
Neredesin?
Bırakın lan site site gelsin.
Taret'i burada.
Lan Allah, aklım belam çıktı. Tövbe tövbe, aklım çıktı ya. Benim şansıma denk geliyor bunlar. Döneyim mi A'ya?
Dön dön.
Dön dön.
Şahin uçtu.
Bakma.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Bu ne? Oha doymadın mı sen? Oha yetmedi mi sana küs, bana küs. Hop.
Av başladı.
Yakın geliyor.
Reyna beni bekle.
Hayvan ışınlanmış olabilir.
Amına koyayım.
Kalkan
<laughs> Kanka öldün ama. Adam gözümün önünde gitti usta.
Ara ve bul.
Reyna gel bana.
Aa bizim masa.
Birini buldum. Can isteyen gelsin.
Altıma sıçtım orada var ya. Bak öldüm öldüm dirildim.
Spike yerleştirildi.
Bir tane daha.
Allah belanı versin, orada ne işin var senin ama.
Ayakta kalan son oyun.
Ananı 140 vurdum.
Hop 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 hop. Ana gene bir kaldı ama. Şuradan birini pikleseniz de bir tane şöyle vursam ne olur ki acaba?
B var.
Hemen bakıyorum.
Dolduruyorum. Av vakti.
İçeride kimse yok.
Yok bence bura.
Kanka bu fake.
Fake olabilir.
Fake bu.
Mide dikkat.
Ben kuşla çıkayım dur.
A2 var. A'ya dön A'ya.
Tamam B'ye bakıyorum ben. Kanka diğer ikisi nerede?
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Birini aldım. Bir diğer, o da orada, o da orada.
Helal.
Son benim.
Kanka gelin aynı yere girelim. Ben kurt atayım.
Şansa bak.
Kurtumun arkasından koşun. Hatta silah çekmeyeyim ben, bir de can alayım, kuş alayım.
O zaman ben de silahı satıyorum. Kör alıyorum kanka.
Kanka hepimiz de satmayalım ya. İki körüm var ya zaten benim. Sen entry olduğun için sen al istersen.
Tamam.
Ben senin atarım.
Hemen ha.
Direkt şurada kurtla başlayacağım.
Burası.
Gidiyoruz kurtla. Hadi bakayım.
Sis atıyorum. Av vakti. Seni bulacağım.
Kanka şuraya bakmadım.
Burası.
Lan nereye gidiyorsun?
Adam düştü ama.
Aşağı uçtum. Ananı sikeyim.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Nereye gidiyorsun am?
Bana güldün oğlum, ondan oldu.
Adam aşağı uçtu.
Spike yerinde.
Hop.
Üçü de orada.
Bir düşman kaldı.
Tamam, şimdi yaşadıklarından ders çıkar.
Bunu alayım beleş. Aha, aha. Gayya buldum. Aha.
Akıllarına gireceğiz. Zayıflıkları orada gizli.
Beleş silah oldum musta. Affetmiyoruz. Kanka tekrar kurt atıyorum. Siz çekin, ben bonus kalayım.
Av vakti. Gözlerini kapatın.
Sisleri salıyorum.
Şu an sağ sol boş.
Düştüm smoke'a gel.
Yakala!
Hiç piklemiyorum, oturuyorum direkt. Hepsi burada.
İkisi de önümdeydi bak orada. Reyna 117.
Bana gel Gekko.
İyileşsin ekibim.
Dolduruyorum.
Şahin
İkisi de burada, ikisi de burada.
Şaşkın hedef buldu.
Çıkma, pikteler, ikisi de pikte kanka.
Ayakta kalan son oyun.
Yandan yedim.
Oğlum bir el aldılar, siktir git ya.
Spike düştü.
Spike bende. Sıra sende.
Biri işaretlendi.
Spike'ı kuracak.
Dolduruyorum.
Spike çalışıyor.
Al silahını kanka, koruyorum seni.
Vandal var jette yaka.
Şahin uçtu. Kör oldu. Şahin uçtu.
Reyna alsana.
A'da düşman görüldü. Ayakta kalan son oyuncu.
138 yedi.
Yakışmadı.
İşaretle. Çözeme. Ah be.
Abi timing'e bak ya. Benim eşekliğimden oldu bu hep.
Estağfurullah kanka.
Arkadaşlar yattığım yerden kalkmazsam hemen telaş
Yok kanka, yarrak gibi oynuyorum. 2 aydır oyuna girmiyorum.
<laughs> Kanka. Beni bugün gümüş bir attı. Ben Yüce Elo'da oynuyordum. Düşün sen halimi.
Ha ben de öyle işte giriyordum, tırmanış atıyordum, çıkıyordum.
Aynen öyle.
Dolduruyorum.
Atıyorum kurtumu.
Yakın var, yakın var.
Düşman Omen öldü. Ara ve gizlice
Kuş kuruyor.
Ya bana sonra bak.
Birini buldum.
Ya amına koyayım onun balını.
Spike yerinde.
Bir tane daha. Şahin uçtu. Kör oldu.
Av başladı.
Sky dön.
Doğum. Allah Allah.
Bir düşman kaldı.
Helal. Abi arkası dönük adam vuramıyorum kesinlikle. Çok saçma ya.
Elimiz ısınık değil onda ha.
Niye böyle oluyor ya? Adam arkasını döndü mü vuramıyorum abi hiçbir türlü.
Bir de ben bu haritayı ilk defa oynuyorum. Çok değişik bir yer buram.
Ben de kanka ya.
Ondan aşağı uçtum işte daha demin.
Labirent gibi.
Silah var.
Buradan mı gidiyor?
Madem oynamak istiyorsunuz.
Kanka A boş gibi sanki ama.
Amına koyayım taş.
Boş A. Kanka A boş, dönün.
Lan adam varmış ya orada.
Alo. Geldim geldim.
Gömüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok pardon. Elim titriyor, çişim geldi, uykum var. Kanka ben gene kurdu atayım. Odin atayım mı?
Sen şunu görüyor musun?
Oo.
<laughs> Sen şunu görüyor musun? Gel.
Kocaman lan kardeşim. <laughs>
İzini buldum.
Buradan pikliyor, dikkat edin.
Seni bulacağım. İşaretlendi. İndir.
Nereye gitti lan o?
Spike'ı kuracak. Zorba hazır. Hadi bir daha.
Aa, ölmedi.
Vurdu money.
Ha kanka.
Reyna.
Heh.
Sat onu. Aa, dolandırıldım amına.
Aa bu ne?
Bela attın onunla.
Hadi inşallah.
<laughs>
Dolduruyorum. Sis atıyorum. Aralandı.
Pofuduk tarlası.
Şahin kör oldu.
Bravo minik dostum.
Sağ dikkat.
İndir. Çekilin yolumdan. Geliyor, tut.
A'da düş bak burası.
Lan sağ sol var mı?
Tamam.
Adam bela attı gibi ama neyse.
Kör oldu. Spike yerinde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hastır. Hiç tahmin etmedim arka.
Boş yapmayın.
<laughs> Titredim lan, bir üşüme geldi. Odin mi?
Bir yardımcı olun
He.
İstedim.
hadi.
Silah atabilecek var mı parası olan? Bakayım.
İste bir daha.
Bir yardımcı olun hadi.
Sol. Şöyle midde mi koştursak ya? Ne diyorsunuz?
Hadi lan yürü.
Hadi lan.
Yürü yürü.
Şuradaki kapıyı da kırayım, direkt oradan girelim içeriye.
Asla bırakma.
Kapı nerede kanka burada?
Şuralarda bir yerde.
Tamam. Körlüyorum.
Gözlerini kapatalım.
Şöyle.
Geliyor, tut.
Kır kanka kapıyı. Seni koruyorum.
Seni bulacağım.
Ara ve
Bekle.
birini buldum. Gizlice bakmak.
7 o body 7.
Gelin spike kuruyun.
Bir tane daha.
Oraya mı gittiniz daha? Gelin buraya A'ya.
Spike taşıyıcımız düştü.
Hadi bakalım.
Spike B'de düştü.
Şahin uçtu.
Aa, nasıl kör olmadı lan o?
Bir şey deneyelim mi lan? Hepimiz şerif alalım hadi. Gel.
Bana uyar.
Sen de al lan. Şş, Klo. Ha.
İyon isteyen varsa atabilirim.
No. Benimki gay şerif kardeşim. Bak.
Bakayım.
İstesene kanka.
Oo.
Bir yardımcı olun hadi.
Tam gay şerif.
Bir yardımcı olun hadi.
Bir daha iste gülüm.
İstedim kanka.
Bir yardımcı olun hadi.
Yetiştim.
Ben seni dolandıracaktım da olmadı.
Hihi.
Av vakti.
Açılın, ben doktorum. Kanka site boş şu an.
Bulacağım.
Yakala. Gözlerini kapat.
Biri işaretlendi.
Önüme geliyor.
Öl artık be.
Gençleştim resmen. Dolduruyorum. Spike yerinde. Sis Şahin uçtu. Kör oldu. Yeter. Silah var. Uyu şimdi. Silah var.
Bir düşman kaldı.
A'da düşman var.
Yemin ediyorum kör kurşuna gittim gene, kör kurşuna. Beyler elinize sağlık. Abone ol. <laughs>